Gedik Ali paramızı hazırlamış. Ben şimdi oraya gidiyorum. Bir saate kadar dönerim. Tamam tamam, yoldan alırım ben. Hadi, hadi eyvallah.
Bak abi, bak benim kamyon. Plakasından tanıdım. Ha?
Güzel.
Güzel de biz buraya iki kişi geldik, bunlar kalabalık çıkmasın abi.
Ne demek kalabalık çıkmasın? Beş kişi dedin, ona göre geldik.
Evet.
Bana bak, eğer kalabalıklarsa kaçayım maçayım deme ha.
<laughs> Yok canım. Ne kaçmaz. Bakarız.
Bakarız.
Ne abi? Kaçarız demedim. Bakarız dedim. Abi geldim. Geldim, geldim, geldim.
Ne oldu?
Namlar yok.
Yok. Yok mu?
Yok, burada yok.
Dikkat et. Ulan hani bunlar beş kişiydi?
Abi ha beş ha on fark eder mi? Sık gitsin.
Şu beyaz bidonun arkasındaki herifi vurma sakın.
Hansı?
Şu tipsiz olan işte.
He. Niye?
Cuma'dan arkadaşım. Tövbe yarabbi tövbe. Va baba.
Okey.
Kaçıyorlar. Önlerini çevireceğim. Yorma beni. Çık ortaya, mermi harcatma hadi.
Gel gel. Gel lan gel. Gel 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 gel. Gel. Gel.
Bana bak lan. İsteseydik seni öldürürdük. Şimdi biz soracağız, sen de sorularımıza cevap vereceksin.
Abi, herif dilsiz. Nece danışacak?
Dilsiz milsiz ne yapalım? Eli ayağı yok mu? Yazmayı bilmiyor mu? Bunların vardır not defterleri falan. Çıkar lan.
Beni tanıyor musun?
Ha.
Hı, güzel, tamam. Demek ki canını fazla yakmadan anlaşacağız seninle.
Söyle. Sizi, sizi Gedik Aliler mi tuttu? Yalan değil.
Namluları kimin için çaldınız?
Kendimiz için. Yalan söylüyor.
Sakin ol, sakin, sakin.
Okey. Peki siz o kamyonun oradan geçeceğini kimden öğrendiniz? Konuş. O namluları kimin için çaldınız söyle.
Niye vurdun şimdi herifi?
Söylerim dedi abi.
Ya niye sabretmiyorsun? Ben konuşturacaktım, çözecektim herifi diyorum.
Abi adam dilsiz. Nasıl konuşacak?
İyi. Ne halin varsa gör o zaman.
Ya ben ne dedim herif?
Efendim Leyla.
Cezayir. Çok kötü bir şey oldu.
Sen ağlıyor musun? Ne oldu?
Berfin. Berfin ölmüş.
Bende sığar iki cihan. Ben bu cihana sığmazam. Bende sığar iki cihan. Ben bu cihana sığmazam.